Beş yıl boyunca tek bir ödev yapmamış bir kız, resim dersinde arka arkaya elli kalem kırdı ama çizim yapmıyordu. Öğretmen şaşkınlıkla yanına geldiğinde kağıdın üzerine baştan aşağı sayılar yazıldığını gördü. Öğretmen ona bunun matematik dersi olmadığını hatırlattı fakat kız tepki vermek yerine daha da hızlı yazmaya devam etti. Sonunda öğretmen kağıdı elinden almak zorunda kaldı ve dersi bitirdi. Yazısı yarıda kalmıştı ama kız sinirlenmedi. Sessizce dışarı çıktı ve güneşe bakmaya başladı. Öğretmen defalarca seslendi ama kız sanki başka bir dünyadaymış gibi hiçbir şey duymadı. Okulun kuruluş yıl dönümünde yapılan törenle öğrencilerin eserleri bir zaman kapsülüne konulup toprağa gömüldü. elli yıl sonra yeni öğrencilere hediye edilmek üzere. O sırada Linda'nın yüzündeki ifade gitgide ciddileşti. Öğretmen arkasına döndüğünde Linda ortadan kaybolmuştu. Gökyüzüne bırakılmış bir balon onun artık orada olmadığını gösteriyordu. Aramalar yapıldı ama gece boyu hiçbir iz bulunamadı. Ertesi gün okulun bodrumundan garip sesler geldi. Öğretmen kapıyı açtığında Linda'yı elleri kan içinde yerde otururken buldu. Şok olmuştu. Parmakları hala kıpırdıyor, kapıya doğru sayılar yazmaya devam ediyordu. Dudaklarından tek bir kelime dökülüyordu. Dur. Öğretmen donup kaldı ama olayın üzerine fazla gitmedi. Yıllar geçti. Tam elli yıl sonra zaman kapsülü açıldı ve içinden çıkan resimler yeni öğrencilere dağıtıldı. Kimisi roket resmi, kimisi uçan daire aldı. Çocuklar çok mutluydu. Ama Carl'ın eline yalnızca üzerinde sayılar olan bir kağıt geçti. Arkadaşları onunla dalga geçti, şanssız olduğunu söylediler. Carl ise işin içinde bir şey olduğunu düşündü. Uzakta siyah giyinmiş bir adamın kendisini izlediğini fark etti. Gözünü çevirdiğinde adam bir anda yok oldu. Carl kağıdı evine götürdü ve babasına gösterdi. Babası Jack başta önemsemedi, hatta kağıdı bardak altlığı yaptı. Ama dikkatle bakınca sayılardan bazıları ona tanıdık geldi. Sayılardan birini ayırıp inceledi. dokuz yüz on, on iki, dokuz yüz doksan altı. Araştırdığında bunun on bir Eylül iki bin on bir saldırılarına işaret ettiğini gördü. Sonundaki iki bin dokuz yüz doksan altı rakamı ise ölü sayısını gösteriyordu. Daha da şaşırtıcı olan bu sayıların bin dokuz yüz elli dokuzda yazılmış olmasıydı. Biri geleceği görebilmiş olabilir miydi? Jack tesadüf olduğuna kendini ikna etmeye çalıştı. Tüm sayıları tek tek ayırıp bilgisayara girdi. Sonuç ürkütücüydü. Her sayı dizisi dünyaca ünlü bir felaketle eşleşiyor, ölü sayıları da birebir tutuyordu. Ama tarih ve ölümlerden sonra gelen başka rakamlar vardı. Jack onların ne anlama geldiğini çözemedi. Ertesi gün laboratuvara gidip meslektaşlarına danıştı. Ama onlar ona inanmadı. Bilim insanı metafizikle uğraşmaz diyerek alay ettiler. Hatta karısını kaybettiği